Merhaba arkadaşlar, ben Ahmed, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arbaletle çivi atıyoruz. Atışlar için arkadaşlar meşhur poligonumuza geldik. Bunu ok atış videosuna yapmıştık, hatırlarsınız. Bugün arkadaşlar farklı olarak bir camımız var. Çivi atacağımız için camı kırmak güzel olacak diye düşündük. Bu şişeyi de geçen videoda kıramamıştık yine. Şişemiz de var. Su şişesi zaten klasik. Sonra arkadaşlar çivilerimiz. Bu çivilerden atacağız. Onluk çivi arkadaşlar. Şu şekilde bir tane de okumuz var. Okumuz çok iyi olmadı arkadaşlar. Çünkü oka çok uğraşamadık. Zaten arbalet videosunu izleyenler bilir. Bayağı uğraştırdı bizi yapımı. Arbaletimiz de bu şekilde. Şöyle bir yakın çekim al. İsterseniz hemen atışlara geçelim. Arkadaşlar çivileri sarıyorum ki attıktan sonra bulamıyoruz. Yani başka bir nedeni yok sarmamın. Sadece bulmak için. Çivilerimiz hazır. Bayağı bir şu şekilde sardık. İlk önce okla bir tane atış yapalım arkadaşlar. Ok zaten çok aşırı iyi gitmiyor, çok uğraşmadığımız için. Onu baştan bir gösterelim. Sonra çiviyle hedefleri parçalayalım. Arkadaşlar ok gördüğünüz gibi yamuk gidiyor. Ama çiviler çok iyi. Hangisini vurayım? Şişeyi vurayım mı? Su şişesini.
Bence en sağdakini vur.
En sağdakini mi? O zor bayağı ya. Üf, iyi vurdu ha. Çiviler bitene kadar atış devam. Hadi be, tam dibine geldi. Şunu diksene Efe şöyle.
Yine vuramayacağım.
Ne demek vuramayacağım? Hangisini vurayım?
En soldaki. Bardak.
O değil de. Ben acaba bunu buradan nasıl vurdum ya yandan? Şunun akışa bak.
Bir sürü delik açmış bir de.
Nasıl kırmadı ya? Gel gel çiviye bak. <laughs> Ters saplamışım, ters. Bunu şuna koyalım mı şöyle ya?
Oy, o çok zor ama.
<laughs> Gel.
Bayağı zor.
O nasıl bir gidiş ya?
Böyle.
Şişeyi vuruyorum artık. Dedim ve vurdum.
Bilmiyor.
Öğrendim ya. Çiviyi koyuyoruz arkadaşlar. Çivi tam şuraya giriyor kanala. Tam ortasında durmuyor. O yüzden biraz sola çekiyor. Ben de sağa nişan alıyorum. Yine aynı mantık. Geçen videodaki Efe. <laughs> Şimdi camı kırıyorum arkadaşlar.
Aa, içinden geçiyor.
<laughs>
O kim lan?
Oğlum o ne lan? Havalara bak. Avcı oğlum, ona dokunmayın.
Kırmadı mı lan?
Kırılmaz cam.
Kırılmaz cam mı lan bu?
Kırılmaz camı arbaletle kırdık.
Sonunda. Camı da kırdık arkadaşlar. Şimdi hedef tahtamıza atışları yapalım. Bakalım çiviyi saplayabileceğiz mi? Fena gitmiyor. Seri atışlar yapalım. Niye saplanmıyor ya? Al bakayım birkaç atış da sen yap.
İyi izle şimdi.
Hadi bakayım.
Hatta bak hiç nişan da almayacağım bak. Bak. Puh. <laughs>
İyi gidiyor ha.
Çalıştım ya sabahtan. Videolara çalışıp da geliyor. Fıstık ezmesinden bilenler. Bu sefer saplandı.
Bayağı sağlam gidiyor ya bak ben.
Kameraya vurdu. Ahmet abi nişan almayacağım.
Nişanlık zaten bir iş yok. Şöyle tutup atıyoruz bak. <laughs> Varmış.
<laughs>
Bak şimdi saplandı.
Saplayan kazansın mı?
Tamam, saplayan kazanıyor.
Tamam.
O zaman sırayla atış yapmamız lazım. Hadi.
Bak bak bak.
Şimdi bana arbalet atmayı da bilmiyorum diyecekler ama bilmiyorum yani. <laughs> Yaptım atıyorum. Güzel gidiyor ya.
O çivi de ya, sır o çivi de.
Çividen mi diyor?
Aha. Baktık olmuyor, yakınlaşacağız artık ya.
Bir tık yaklaşalım bence, gel. Çivileri toplayayım.
Ahmet abi yormayalım mı? Elde avuçta bir tane YouTuber'ımız var.
Oğlum bak. Beni vurursun falan arkadan. Aman diyeyim.
Tamponu çizdirmeyelim.
At bakayım.
Güzel saplandı. Giriyordu yalnız ha.
Ya var ya saplanacak gibi gidiyor.
Hı hı. Az kaldı az.
Şimdi oldu bence.
Daha büyük bir çivi atacağım şimdi. Belki daha hızlı gider. Bir şey bırakmadık zaten orada.
Arkadaşlar sizce kim kazanacak?
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ya.
Biz bunu bir gün atacağız herhalde bu şekilde. <laughs> Videoyu hepsini koymasak da saplayana kadar atacağız. Aslında arbalet böyle atılır. Bence.
Aa! <laughs>
Gel gel gel, harbiden böyle atılıyormuş lan. Yani saplandı yine bak.
Bir şey diyeyim mi? O çivi. Bak.
Arkadaşlar bir tane çivi var. Yani sadece o saplanıyor.
O bantsız çivi.
Al sen de at bakayım. Kazandım arkadaşlar.
Sapladım bak, bu sefer sapladım.
Hadi bakayım. Çok iyi lan. Şuna bak. Ama bu Efe o çivi değil.
O zaman şans.
Bantlı çivi. Demek ki şansmış. Yere yatıp atmayı deneyeceğim, gel. Oğlum gözüme gelmez değil mi o? Biraz yukarı atayım, mesafe uzak çünkü. Çok iyi ya. Arkadaşlar arbalet hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani ben bu kadar güzel bir şey yapacağımı tahmin etmiyordum. Hatta ipi bile şey yani. Evde bu ip olduğu için bunu kullandık. Aslında daha güzel ipler kullanabilirdik ama ona rağmen yine de güzel gidiyor. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu şekilde. Al biraz da sen at, bitirelim.
Şeyi vurmak istiyorum ya. Çok merak ediyorum ne olacak vurunca. Çok soğuk.
Yakın at, yakın.
Sekerse.
Yok be.
Hiçbir şey olmadı lan.
Olmadı mı?
Nereden vurduk lan?
Ben de şunu kırayım bitirelim bence ya. Bak tam burada.
Onu iki kere vurduk, kırılmadı lan.
Yakın atmadık ki hiç bunu. Buralarda çamur olmuş ya. Şeyi vurduk ya.
Suyu vurduktan sonra oldu. Hı?
Ver bak bana şimdi bir tane çivi. Fark etmez hangisini. Çok yakın atacağım zaten.
Islak biraz ama.
Nereye bir şey yapmıyorum be. Deminkiler de hiç güzel vuramadık, o yüzden oldu. Evet arkadaşlar video bu şekildeydi. Arbalet böyle. Bunu ileriki videolarda belki birisine hediye edebilirim ama bu videoların çok izlenmesi lazım onun için. Kaç like diyelim ya?
5000.
5000 mi? Arkadaşlar tamam, 5000 like'da imza atıp üzerine hediye edeceğim birisine.
Kargo parası da bizden.
<laughs> Her şey bizden ya. O şekilde arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.